Sizi tanıyalım efendim. Sırayla böyle bir tanışalım.
Tabii, öncelikle geldiğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Allah seni razı olsun.
Size bir teşekkür ediyoruz.
Ben Metin, 68 senedir.
Metin hocamızın yeğenisiniz.
Benim yeğenim.
Siz ne işle meşgulsünüz?
Buna genelde çiftçilikle uğraşıyoruz.
Çiftçilikle, meyve işte, bağ, bahçe,
Bağ, bahçe, bostan, şeker pancarı.
bostan, şeker pancarı. Nasıl şeker pancarı kaç, nasıl böyle tatmin ediyor mu burada?
Şimdi eğer bizim burada sularımız yeterli olursaydı bir tarlanın geliri bir 50 sene geçinebiliriz.
Evet. Değil mi efendim? Bir ufak tarlamız olsa bir yıl
Yani bir ufak tarla demek istedim ki 10 dönümlük bir tarla.
10 dönümlük bir tarlamız olsa sonra meyvelerden de bana ek gelir yaparız. O da fayda olur.
Meyvede tabii ki yerden gelir. Ama evde suyumuz olmadığı için ben burada bize geçmek istiyorum. Belki inşallah suyumuz dinler de en azından bir valimiz buna bir sahip çıkar. Bizim burada bulunmamız güzel de her şeyimiz de suya bağlıdır.
Tabii bu tabii temennimiz bu sıkıntılarımızın giderilmesi diyoruz.
Suyumuz olmadığı için en büyük sıkıntımız şu anda suyumuzdur.
Temennimiz bu.
Suyumuzu alan artık giderse belki zamanımız olur.
Evet.
Diğer ağaçlara bakarız.
Tabii biz arkadaşlarla geldik, baktık biraz. Arkadaşlar bahsettik.
Bir sene şeker pancarı eken bizler bir veya iki sefer sulanır.
Bu motor pomp falan durumu olmuyor değil mi burada? Falan falan yok.
Denizde su alma imkanımız olmadığı için yataklarda da su yoktur.
Dere yataklarında yoktur.
Dere yataklarında su yoktur. Sadece bir kanal suyumuz var. Yeterli yani.
Peki efendim. Temennimiz bu. İnşallah bir an evvel 50 günde bir vatandaşa sıra geliyor.
50 günde bir. Ancak.
Temennimiz olur inşallah.
İnşallah olur.
Teşekkür ediyoruz. Böyle olunca bizim köydeki dünya içinde kucaklaştığımız için kabul edildiğinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sırayla bir tanışalım gençlerle. Sırada kim var?
Gel, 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 gel.
Buyurun, buyurun tanıyalım sizi. Tanıyalım. İsim soyisim. Alalım.
Benim ben kendiyle de ben Kemal Güneş 71 doğumluyum.
Evet. Ne işle meşgulüz?
Daha önce çiftçiliklerle uğraşıyoruz. Büyüklerimizi de biliyoruz.
Evet.
Ondan sonra İstanbul'a gittik. Orada tek inşaat işlerine uğraştık, çalıştık. Yaklaşık 2-3 senedir rahatsızım.
Çok çok geçmiş olsun diyoruz. Sağ olasın, acı duvara
Sonra ben bir iş yapmadım, yapamıyoruz, çalışamıyoruz.
Evet, ufak tefek işlerle meşgulüz.
Bu saatte işlerle uğraşıyoruz işte.
Sizden başka çalışan var mı efendim?
Bir abim var, çalışıyor. İhtiyar bir baba var, o idare ediyor. Birkaç dönümlük arsamız var, arazimiz var, uğraşıyorlar işte.
Efendim, bir gidiyor.
Millet mezarını çekiyorlar. Buğday, un falan.
Geçinip gidiyor.
Geçinip gidiyorlar işte.
Ama evet, çok teşekkür ediyoruz bu güzel sözlerinden dolayı.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sırada minik gençler var, buyurun konuşurlar mı acaba?
Ben
İsminiz ne? Konuşun bakayım. Okula gidiyor musunuz?
Evet.
Neyse gençler utandılar. Sırayla geçelim. Sizi tanıyalım efendim.
Milletlerle
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ben 81 doğumlu, Asım Ervan, Bırakmıyorum, Bilenli, Gümüşhane okuyorum,
Öğretmen Gümüşhane'de okuyorsunuz. Bu öğretmen lisesinde. Bu kaç puan o zaman kazanmışsınız?
Ben 520 puan aldım.
520 ile o zaman değil mi? Nasıl şimdi kaçıncı senen orada?
Ben lise 2'ye geçtim.
Lise 2.
Türkçe, yerlere.
Nasıl durumundan memnun musun?
İyi, anlaşıyorum yani.
Tabii sıla hasreti özlemi bitmiyor değil mi?
Ben Türkiye'de o kadar değil yani. Arkadaşlarım biraz
Alıştınız, güzel arkadaşlar var, öğretmenlerinize alıştınız. Ders durumları nasıl? Başarılı.
değil, biliyorlar aslında.
Yani bu hızını aldım böyle bitirecek değil mi?
Derslerimiz iyi yani. Üniversiteye kadar giriyoruz.
İnşallah temennimiz birden ve memlekete faydalı olan bir dersi oturmak. Peki sana başarılar diliyorum.
İle kolay gelsin.
Sırayla demiştik, tanışalım.
Giresun Büyükşehir
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Adım Mustafa Erva, Eray'ın Van'da.
Maşallah, Erva ailesi hepsi böyle. Van'da nerede okuyorsun?
Kara
Kazım Karabekir Lisesi'nde okuyorsun. Nasıl derslerinden memnun musun?
İyidir abi.
Durum nasıl? Derslerini seviyorsun tabii, öğretmenlerini seviyorsun.
Gayet seviyorum ama. Sen gitmezsen.
Değil mi? Tabii. Aşkla şevkle okumak başkadır tabii. İnşallah okursunuz. Zaten geleceğimizin gençleri. Temennimiz olur. Peki, teşekkür ediyoruz. Sırayla demiştik, tanışalım.
Necmettin Çakır, Osman abi.
Hocanın olursun. Necmettin, sen de okul falan okuyor musun?
Van'da Mustafa var.
Sen kaçıncı sınıftasın? Lise 2'ye geçtin. Maşallah, bayağı lise öğrencisi var Köyünde. Senin durumun nasıl, iyi mi?
Bu neydi?
Takdir, teşekkür bir şey var mı?
Ne yok ya?
Olacak değil mi? Bu sene klasik çalışacak. Böyle ve tatilde köyde bu güzel elma bahçeleri içinde geçirdin değil mi?
Tabii ya.
Artık bu sana bir doping olur. Temennimiz kazanırsın. İnşallah. Bu köyde gençler ne yapar? Boş zamanlarını nasıl değerlendiriyorsun?
Yani
Biraz yüksek sesle.
bu zamanlarda bu haber işleri uğraşıyoruz.
Tarla işlerinde peki ders falan, kitap falan okumuyor musunuz?
Yani kendim okumuyorum ama
Arkadaşlar okuyor.
Şaka diyorsun yani.
Tabii ondan sonra futbol falan oynuyorsunuz değil mi?
Şaka.
çok okuyoruz.
Tabii güzel faaliyetleriniz yok mu sizin başka?
Çok onu geziyoruz, gezen gidiyoruz.
Gezme de bir spordur ama en azından bir voleybol, basketbol, futbol, köyün öğretmenleriyle falan oynamıyor musunuz?
Çok bu sefer öyle.
Bazı seferler oynuyorsunuz. En çok gezmeyle yetiniyorsunuz değil mi? Peki çok teşekkür ederim bu güzel sözlerden dolayı. Bir genç kardeşimiz kaldı böyle köşede böyle bir bakıyor ya niye bana gelmedi diyor bana.
Söylesin ona.
Şimdi sıra geldi, tanıyalım canım seni.
İsmim Karadayan, 1982 doğumluyum.
82 doğumlusun.
Nerede okuyorsun?
Yavaş İlköğretim Okulu'nda
Yavaş okuyorsun. Tanışmıştık zannediyorum sen içinde.
daha tanışmıştım.
Nasıl? Durumun iyi mi?
İyi ama öyle kalan sınavları kazandık, sizin gibi kazandık.
Takdir, teşekkür bir şey var mı? Tabii böyle kazandınız. Seni tebrik ediyorum. İnşallah devam ettirir.
Devam et.
Güzel bir yere gelirsin. Teşekkür ediyoruz. Böyle kızımızı almışken dün böyle bize kemanın sesi de güzeldi muhakkak böyle. Arkadaşların hep seni işareti. Bingöl'ü tutturdu böyle. Aşklı şevki bize bir türkü söyler artık değil mi? Bir tane söyler bak.
Haydi durma gidiyorsun, söyle bana nereye gidem? Haydi durma gidiyorsun, söyle bana nereye gidem? Sevdiğimi biliyorsun, yapma böyle gözün sever. Sevdiğimi biliyorsun, yapma böyle gözün sever. Tutulacak dağım mı var, sığınacak kapım mı var? Hayatıma kastım mı var? Yapma böyle gözü sevem. Hayatıma kastım mı var? Yapma böyle gözü sevem. Saçlarıma kar mı yağsın, çektiklerim kar mı kalsın? Saçlarıma kar mı yağsın, çektiklerim kar mı kalsın? Sevdiğimi biliyorsun, yapma böyle gözün sever. Sevdiğimi biliyorsun, yapma böyle gözün sever. Tutulacak damım mı var, sığınacak kapım mı var? Hayatıma kastım mı var? Yapma böyle gözün sever.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Yapma böyle gözün seveyim.
Öyle benim gelirdi ha.
O da yeğenimiz değil mi Hacı amca? Maşallah böyle ailede hep okumuş var böyle, hep kazanmış. Böyle böyle uğurluyor kendi yolu açık olsun diyoruz böyle.
Allah razı olsun.
Başarıların devamını diliyoruz.
Allah razı olsun.
Böyle var böyle babayı böyle söyleyebilecek bir tane daha.
Allah sene orada.
Evet, evet. Şimdi gel, ben rahatsız olan kardeşimizden bir tane alacak herhalde. Öyle görünüyor.
Fatih, ama benim aklımda gitti.
Hayır, hayır. Bizim büyükler müsaade ettiler. Değil mi Hacı amca?
Ne yapın?
Müsaade ediyoruz değil mi çocuk?
Ne yapın? Böyle ya sonra.
Evet, evet. Şimdi bir tane size alıp öyle programımızı kapatalım inşallah. Size de şifalar diliyoruz tabii.
O hatta ben sana da kıldım. O çok akıllı.
Kışlarıma Doldu bu şarkı bugün.
Varol.
Gel kardeş görüşelim. Ayrılık oldu bu dünya. Zalim yar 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 yar. Geceler yarın oldu. Aman aman çarım oldu. Her masasından sabahın zalim oldu yar. Zalim elimden yar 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 yar.
Tamam herhalde. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık. Zaten Bediye Akarsu ait değil mi?
Ve son zamanlarda Mahmut'un defteri,
Programı söyledi tabii.
Mahmut'un defteri
Peki ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Güzel türküden dolayı.
Kelam şuna ole adamı dikemek oldu. Arabi avl hos adamı hatta no. Nail Efendi gune.
Nail Efendi değil mi?
Nail Efendi.
Bu da sesi çok güzel değil mi Nail Efendi?
Çok güzel oldu.
Zannediyorum bu eski.
Asametiydi.
Edremitli.
Ha.
Evet, evet. Kıymetli izleyicilerimiz, bu haftaki Köydeki Günü adlı programımız burada nihayet buluyor.
Eyvallah.
Bir dahaki programda siz kıymetli izleyicilerimizle buluşmak üzere. Hoşça kalın diyoruz. Hoşça kalın.
Sağ olun.